Herkese merhaba. Bugün görsel ve yazılı basında S G K ile Ziraat Bankası arasında yapılan anlaşma gereğince S G K'lı olup da iki yüz kırk bin lira üzerinde konut kredisi faydalanmak isteyenlerden herhangi bir faiz alınamayacağına, alınmayacağına dair bazı haberler çıktı. Yalnız bununla ilgili haberleri incelediğimizde bazı eksiklikler veya yanlış bilgiler olduğumu gördüm. Arkadaşlar, çıkan haberler doğru olmakla beraber iki yüz kırk bin lira üzerinde faizsiz konut kredisi kullanacak olanlar terörle mücadele kanunu gereği şehit ve gazi olanlar ve bunların yakınları ile on beş Temmuz şehit ve gazileri ile bunların kendileri ve yakınlarının faydalanabileceği bir kredi. Nasıl oluyor? Ee, bir maluluk belgesi alıyor ve bu belgeyle Ziraat Bankası'na fay-, başvuruyor ve bu iki yüz kırk bin lira üzerinde alacakları konut kredisinde faizsiz olmasıyla ilgili başvuru yapabiliyorlar. Umarım, e,